Balık aldım, indirimdeydi. Bir de ayva aldım yemek için. Ayva yemeği yapılıyor bizde, onun için ayva aldım. Biraz yüksek zaten, indirim kovalıyoruz. Market market geziyoruz. Nerede ne ucuzsa onu alıp çıkıyoruz.
Ama yapamadık. Yarın işte Ramazan'da para yok. Parasızlıktan dolayı perişanlıktır. Millet nasıl geçinecek, nasıl? Bu sene daha berbatlıktır. Geçen sene daha iyiydi, bu sene daha berbattır. Geçinemiyoruz. 2870 alıyorum, geçinemiyoruz. Boş. Ondan dolayı perişanlıktır, görüyorsunuz.
Ramazan alışverişleri geçen yıla göre daha da artış göstereceğini tahmin ediyorum. Ya geçen yıl mesela normalde bizim, ben öğrenci evinde yaşıyorum, Bilecik'te okuyorum. Geçen yıl biz normalde alışverişlerimizi aylık mesela 5000-7000 civarlarında yaparken Ramazan ayında 15.000'i geçti. Yani bir öğrenci evi için çok masraflı bir şey bu da. Yani ayrıyeten kirasıdır, kiralar arttı. Yani bu şekilde bu yıl nasıl olacak bilemiyorum. Bu yıla nazaran daha küçük bir sofra olması bekleniyor <laughs> açıkçası.
Herkes istediği, dilediği şeyleri alamayacak.
Yok, yemeyecek maalesef ki. Yani hele ki durumu olmayan aileleri göz önüne getirirsek, yani belki et yemeyecek aileler bile olacaktır bu yıl. Yani çünkü şu anki hayvansal gıdalar olsun, hayvan et fiyatları olsun çok artış gösterdi. Yani o şekilde bilemeyeceğim şu anda. Yani daha çünkü ben de yapmadım. Yani nasıl olacak, nasıl, ne yapacağız bilemiyorum şu anda. İnşallah devletimiz bu yardıma muhtaç ailelere biraz daha yardım etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çocukların sofrası kalabalık olsun, güzel bir şeyler olsun. Yani bunu diliyorum inşallah bu Ramazan ayı, sadece Ramazan ayı için de değil. Normal genel itibariyle küçük çocuklar okula aç gitmesin. Yani tek temennimiz budur yani. Hayırlısıyla inşallah güzel bir feraha kavuşuruz. Bir öğrenci olarak Ramazan'ı geçen yıla kıyasla çok zorlu geçeceğini düşünüyorum. Yani hem okul olsun, okul ihtiyaçları olsun, hem Ramazan sofrası olsun. Yani zaten bir de kışa denk geldi. Ayrıyeten faturalar, ısınma faturalar falan olsun. Çok daha zorlu geçeceğini düşünüyorum maalesef ki. Size şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah istediğiniz gibi geçer.
Geçen yıla göre bu yıl daha zor geçecek. Her şeye zam gelmiş. Geçen yıl 1 kilo et alıyordun 450-500 TL. Bu yılsa 900 TL alıyorsun. Fakirler artık kendini geçindiremiyor. Bir asgari ücret 28 bin olmuş.
Adamın evi kiraysa, 2-3 çocuğu okula gidiyorsa gerçekten de çok zor. Kendini geçindiremiyor.
Peki asgari ücretle veya da emekli maaşıyla geçinen vatandaşlar nasıl bir Ramazan geçirecek bu ay?
Vallahi çok zor geçinecek. Her şeyden kendilerini kısacaklar. Sofralarında mesela geçen yıla göre bu yıl o yedikleri şeyleri alamayacaklar. Bir kilo et artık zor alıyoruz kendimize. Etten tek değil, kasaplar da haklı. Bir inek 250 bine kadar çıkmış. Bir dana öğlen. Arpa pahalı, her şeye zam geldiği için bu kasaplar da normal bir şekilde etlerini satıyor. Her şeye zam geliyor, zam üstüne zam. Her şey çok zor. Geçinemiyor. Bu maaş millete yetmiyor.
Market alışverişini istediğim gibi yapamıyorum. Çünkü her şey ateş pahası. Asgari ücretle hiç geçinilmiyor zaten. Asgari ücret alıyoruz. Ama kurtarmıyor bu yani. Kesinlikle bir aileyi kurtarmaz asgari ücret. İki kişilik bir aileyi bile kurtarmaz. Bu ekonomi yüzünden olmayacak diye düşünüyorum. İnşallah geçen seneki gibi olur, eskisi gibi olur, bereketli olur Ramazan sofralarımız. Ama ben sanmıyorum şu anda yani ekonomi yüzünden. İki yağ alsan mesela para biter şahsen. İki erzak alsan para biter yani. Asgari ücret alıyorsun sonuçta. Ne edecek ki? Ya hele ki ben kendim için demiyorum. Kirada oturanlar için diyorum. Kirası var, elektriği var, faturası var, erzağı var. Nasıl geçinecek bu insanlar? Benim herhangi bir umudum yok ama inşallah bunu düzeltirler. Asgari ücret mesela şu anda çok az seviyede. Bir aileye geçinecek bir asgari ücret yok. Gereken yapılsın istiyoruz.
Çok pahalı değil, normal.
O önemli değil. Önemli olan Allah bu ayı bize bereketli kılsın inşallah.
Peki hazırlıklar nasıl sürdü? Neler aldınız? Ekonomik anlamda?
Vallahi daha önce neyse aynısı devam ediyor.